Evet, seans notlarında şimdi de London Capital Investment Yönetim Kurulu Başkanı Eyüp Demir'e dönüyorum. Eyüp, hoş geldin. Nasılsın bugün?
Merhaba Didem, hoş bulduk. Teşekkürler. Sana da iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Sana da öyle. Şimdi aslında sana sormak istediğim birkaç tane başlık var ama filmi biraz geriye sarıp önce Fitch'ten başlamak istiyorum. Fitch kararının aslında piyasada bir görünüm iyileştirmesinden öteye geçmeyeceğine dair beklentiler biraz daha yoğunluktaydı. Bir sürpriz oldu belki de bu anlamda piyasa için not artışı. Bununla birlikte gelen reaksiyona bakmak ve belki biraz onu değerlendirmek lazım. Çünkü bir miktar çıkış oldu gibi sanki piyasadan o esnada. Şu anda da hala aşağı yönlü olarak seyir 9000 bandını test edercesine devam ediyor. Sen nasıl okuyorsun bu hareketliliği?
Didem, senin de dediğin gibi aslında piyasalarda Fitch'in bu 12 yıl sonra gelen not artışı yeterince bir heyecan uyandırmadı açıkçası. Yani karşılık bulmadı. İşte borsaya baktığın zaman borsanın yönü aşağı yönlü. İşte dövize baktığın zaman dövizin yönü yukarı yönlü. Hani piyasada biz CDS'lere baktığımız zaman CDS'lerin yönü yukarı yönlü. Hani piyasada yeterince karşılık bulduğunu görmüyoruz. Oysa ki aslında biz burada B durağan olan Fitch'in notunun aslında ilk etapta pozitif olmasını beklerken bırakın pozitif olmayı, B pozitif artı durağan yerine direkt B pozitif A, B artı pozitife çıkartması aslında bizim için de sürpriz oldu. Aslında baktığınız zaman Fitch iki kademe birden not artırımı yapmış oldu. Çünkü aradaki o durağan kısmı atlamış oldu. Hem durağan kısmı hem pozitife çıkaracak kısmı atlamış oldu. Bu Türkiye için 12 yıl sonra aslında gelen bir not artışıydı ama dediğim gibi piyasalarda yeterince karşılığını bulmadı. Zaten Fitch'in devamındaki sanıyorum Eylül'deki not değerlendirmesinde de zaten Fitch eğer bu makroekonomik politikaların devamı neticesinde bu not artışının ucunda açık olduğunu göstermiş ama dediğim gibi piyasada yeterince karşılık bulmadı. Biz bu bizi değerlendiren rating kuruluşlarıyla ilgili sanıyorum 3 Mayıs'ta en yakını S&P'nin var. S&P'den galiba biraz piyasalarda bir heyecan yaratır mı onu bekleyeceğiz. Yoksa bu bağlamda dediğim gibi hani Fitch'in onca açıklaması özellikle Morales'ın galiba dün açıklamaları vardı. İşte CDS'lerden tutun rezervdeki iyileşmelerden, cari açıktaki iyileşmeden, enflasyona mücadeleden, KKM'deki çözümüne kadar alınan bu makroekonomik politikaların yani tekrardan ortodoks politikada dönüşün alkışlandığı bir ortamda not artışını da taçlandırılmasına rağmen piyasanın bence yeterince karşılık görmediğini düşünüyorum. Ha, nedeni derseniz işte neden önümüzde bir seçim arifesi var. İşte Merkez Bank artan bir enflasyon var ki aslında Morales enflasyonun da hani değinmiş ama hani oradaki hem Merkez Bankası'nın hem orta vadeli plandaki rakamların tutmayacağını, kendi beklentilerinin bunun %10-15 kadar daha yukarıda olacağını belirtmiş. Dediğim gibi yeterince karşılık bulmadı diyebilirim.
Pekala, yani bir kapı aralandı belki ama senin de söylediğin gibi şu anda gündemimizde bir de seçim var ki hatırlıyorum, yani bu yerel seçimlerin bir genel seçim kadar etkili piyasalar üzerinde olmayacağına yönelik beklentiler daha yoğundu. Belki etkili değil ama bir miktar belki engelleyici. Yani önünün açılması için biraz daha sanki yerel seçimin geçmesini bekliyor yabancı yatırımcı gibi duruyor. Öyle anlıyorum senin de söylediklerinden. Şimdi Eyüp, şunu da sorayım o halde. Yani yine bu aralar piyasada yine çok konuşulan, uluslararası yatırım bankalarından gelen notlarda da artık yerini almış olan bir faiz artışı beklentisi konuşuluyor. Bununla ilgili düşüncelerini de merak ediyorum. Üstüne bunun biraz önce Sevcan'la da konuşuyorduk. Merkez Bankası'ndan gelen zorunlu karşılık adımı, liralaşma, likiditeyi biraz daha sıkılaştırma yönünde gelen bu adımı böyle bir araya getirdiğimizde ortaya çıkan tablo nasıl değerlendirilmeli?
Şimdi Didem, son dediğine ben bir ilave daha yapayım. Aslında 1 Mart'ı bitirdiğimiz haftada baktığın zaman yabancılar hem devlet iç borçlanmasında hem hisse senedinde 130 milyon dolarlık bir çıkış oldu o tarafta.
Lütfen.
Ve biz yılın başından bu zamana kadar toplamda 410 milyon dolarlık bir net girişi gördük. Aslında hani baktığınız zaman 2 aylık bir zaman zarfında hani 400 milyon dolar, gerçi son bir yılda her ne kadar 4,5 milyar, 4.4 milyar dolar olsa da hani dediğin gibi çok karşılık bulmuş değil. Hani biz içeri hani sıcak paranın, hani fondan gelecek paraların, portföy paralarının daha hızlı geleceğini tahmin ediyoruz. Yani 2 aylık süreçte işte 5-6 milyar gelir. Hatta işte seçimlerden sonra beklentimiz 30-40 milyar dolara kadardı. Ama ilk gördüğümüz çok öyle değil. Şimdi gelelim yabancı basında ve yabancı uluslararası kuruluşların da not artışıyla ilgili beklentileri. Ben açıkçası bu haftaki, yani önümüzdeki haftaki Merkez Bankası'nın toplantısında bir faiz artışı beklemiyorum. Olursa sürpriz olur. Ha, rakamsal olarak baktığım zaman ben her zaman söylüyorum. Yeterli mi? Değil. Neden yeterli değil? Şimdi bugünkü Merkez Bankası'nın, işte daha sonra BDDK'nın aldığı ve kararla, Merkez Bankası'nın aldığı kararlarla ilgili bu zorunlu karşılıklara getirilen, daha doğrusu hem zorunlu karşılıklara getiren hem de zorunlu karşılıklarda zorunlu tutulan kısımlara getiren biz ilave faiz vereceğiz şeklindeki konular hani her ne kadar borsadaki Banka hisselerini geri çekse de aslında realite çok da öyle göründüğü gibi değil. Neden? Birincisi ilk konuştuğum şeyden yola çıkayım. Birincisi bu zorunlu karşılıklardaki marjı zaten bankalar çok rahat da piyasaya yansıtabiliyor. Dolayısıyla banka hisselerindeki ben bu düşüşün geçici olduğunu düşünüyorum. İkincisi uluslararası bankalar, işte BOFA bunu açıkladı, Deutsche Bank açıkladı, dedi ki biz 300'de 500 puanlık bir artış bekliyorum ama iç dinamiklere baktığınız zaman belki haklılar. Merkez Bankası daha hızlı yol alabilirdi ama içeride bir siyaset dengesi var. O siyaset dengesini maalesef göz ardı edemiyorsunuz. Dolayısıyla ben Merkez Bankası'nın bu ayki toplantısında pas geçebilme ihtimalinin çok daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Her ne kadar enflasyonun 67 olup reel faizlerin işte banka faizi 50 diyor ama 0.5'te bir stopaj var. Onu 0.95'e çarptığınız zaman aslında Moody'nin eline geçen rakam 47,5 gibi net bir rakam. Onu da baz aldığınız zaman 67 enflasyon, işte 47,5 faiz, arada çok ciddi bir gap var. Bir negatif faiz var. Bir negatif reel faiz var. Dolayısıyla mevduatı bizim desteklemek için evet Merkez Bankası'nın daha hızlı hareket etmesi lazım ama hem seçimin olması hem de işte siyasi dengeler bunu biraz da ötülebilir. Belki bu ay pas geçebilir ama özellikle Mart ayındaki enflasyon rakamının eğer hedeflerin bir defa geçen ayki 2.39'u onun şayet üzerinde gelirse artık Nisan'da Merkez Bankası'nın bu faiz artışını yapması kaçınılmaz. Tabii yine söylüyorum, sadece bu faiz artışları değil, maliye politikaları desteklenmesi lazım ki biz bu enflasyon hikayesini bir an önce işte hedeflediğimiz seviyelere getirelim. O yüzden ben bu ay Merkez Bankası'nın biraz pas geçeceğini düşünüyorum.
Evet.
Piyasalara baktığınız zaman piyasalar seçime kadar, işte ay sonuna kadar maalesef ki işte bir yukarı bir aşağı şeklinde devam edecektir. Borsa işte bir 9500 direnç noktası bir türlü kıramıyor. Kur çok hafif, ben hani kurda da çok ciddi bir reaksiyon beklemiyorum. İnsanlar işte çok konuşuluyor piyasa. İşte seçime kadar tutacak, seçimden sonra bırakacak falan. Şimdi Türkiye gibi enerji ve aramadığı ithalatının milyarlarca hatta yüzer milyar dolar olan bir ülkede kuru öyle serbest bırakmak ya da kuru hani bırakalım istediği gibi rakamlara gelsin, enflasyon da bunu eklesin. Hani çok hükümetin ya da Merkez Bankası'nın buna izin vereceğini düşünmüyorum. Kur atakları olabilir. Merkez Bankası zaten buna müdahale ediyor. Bunu Merkez Bankası rezervlerinden de görüyoruz. Ama sonuçta piyasada dediğim gibi kur yönlü bir atakların çok sık da olsa küçük rakamlarla olacağını düşünüyorum.
Borsada dediğim gibi çok fazla bir hareket beklemiyorum. İşte yukarısı hisse bazında artışlar olabilir. Mevduat faizlerinde artış bekliyorum. Zaten Merkez Bankası'nın işte bugünkü özellikle bir ayın altındaki, daha önce Merkez Bankası'nın hiç uyguladığı bir şey değildi. Bir ay altındaki mevduatlara bile zorunlu karşılıklarına faiz veriyor olması banka için aslında olumlu, piyasa için olumsuz. Piyasa için aslında bir sıklaştırma. Niye? Bankalar bu Merkez Bankası'nın bu yaptığı işlemden dolayı kredi maliyetlerini yükseltmek zorunda kalacak. Kredi maliyetlerini kullanmak istemeyen firmalar biraz daha durağanlaşacak. Bu da ne yapacaklar? Piyasayı biraz daha Merkez Bankası'nın da istediği gibi enflasyoncu mücadele durağan hale getirmesini sağlayacak.
Evet. Eyüp Demir, çok teşekkür ediyorum. Vallahi hiç ben sormadan bütün sorularımıza da yanıt vermiş oldun. Ağzına sağlık, kolaylıklar diliyorum sana. Biz de seans notlarını noktalıyoruz.
Teşekkür.
Bir kısa aranın ardından Çağlar Kuzlukluoğlu Akıllı Para'da sizlerle.